Herkese merhabalar. Ethereum'la başlayacağız bu videoya. Ethereum biliyorsunuz geçtiğimiz pazartesi günü sabah saatlerinden itibaren 2900 dolar seviyesine kadar inmişti ve ardından dünden itibaren güçlü bir şekilde geri dönüş yaptı. Bu da boğa çıkışı bekleyen Ethereum yatırımcılarını biraz daha heveslendirdi. Şu anda 3200 doların üzerinde işlem görmeye başladı. 389 milyar dolarlık bir piyasa değerine ulaştı son 24 saat içerisinde. Bu manzaraya göre ETH biraz toparlanma belirtileri gösteriyor olabilir. Önemli direnç seviyelerine doğru da hareket edebilir ve eğer böyle direncini güçlü tutarsa 2025'te yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesini görebiliriz Ethereum'da. Şimdi Ethereum bugünlerde 3200 dolar civarında kalmaya devam ediyor. Çünkü şöyle bir durum var. Bir sonraki önemli bariyer 50 günlük EMA ile aynı hizada olan 3400 dolar seviyesinde ve bu seviyenin aşılması Ethereum'un daha fazla yükseliş için kritik olan 4000 dolar seviyesini tekrar hedeflemesini daha kolay hale getirecek ve eğer bu gerçekleşirse bunun ardından 4100, onun da sonrasında 4800 ve son olarak da 5500 bantlarına, seviyelerine kadar gelme ihtimali olabilir. Ve bu da tabii ki Ethereum için hem yeni bir all time high hem de yeni zirveler olabilir ve boğa trendini de yeniden tetikleyebilir. Ama eğer Ethereum 3000 doların üzerindeki gücünü koruyamazsa, tekrardan 2800 ila 2900 dolar bandına inerse, işte o zaman biliyoruz ki 61 milyondan fazla birikmiş bir ETH var ve tarihsel olarak güçlü bir talep alanı olan 2800-2400 dolar aralığına yeniden inip o aralığı yeniden test edebilir. Bu da tabii ki Ethereum için olumsuz senaryo. Tabii bunlar sadece tarihsel süreçlere bakarak ve geçmişteki grafikleri inceleyerek bulunduğumuz tahminler. Asla bunlar herhangi bir yatırım tavsiyesi değil. Sizlere hem olumlu hem de olumsuz senaryoları aktarmaya çalışıyoruz diyelim ve Binance'le devam edelim. Binance 3 altcoin'i daha listelenebilir kategorisine ekledi ve bu haberin ardından bu 3 altcoin'in fiyatı uçtu. Hangi altcoin'ler bunlar? Evet, Grift, Vita ve AI Monica. Şimdi dünyanın en büyük kripto para borsasından bahsediyoruz. Ve Binance'ın listeleme ön seçimi havuzu Binance Alpha 3 yeni proje grubunu duyurdu ve bu duyurunun ardından da tabii ki Grift %14, Vita %23, AI Monica ise %74.8'lik bir yükseliş yaşadı. Peki bunlardan en çok dikkat çeken hangisi? Tabii ki %75'lik yükselişiyle AI Monica. Bu proje mime odaklanan bir yapay zeka yatırım aracı. Vita ise yine uzun ömürlü araştırmalar için erken finansman sağlayan bir DAO aracı.
Grift ise bir yapay zeka aracı ve DeFi soyutlama katmanı olarak dikkat çekiyor. Ancak bu Binance'ın kesin listeleyeceği anlamına da gelmiyor tabii ki. Binance Alpha kullanıcıları erken aşama projeleri keşfetmesine ve bu projeleri incelemesine yönelik bu listelemeleri ve bu gruplamaları yapıyor. Tabii ki potansiyel listelemeler öncesinde bu projelere dahil olmasına olanak tanıyan bir platform ve eğer bu platformda yer alıyorsa projeler Binance ekosistemine uyum sağlama potansiyeline sahip olarak görünüyor ve tabii ki bu projelerin listeleme garantisi olmadığı özellikle her seferinde vurgulanıyor. Yani listelenebilir demek kesin listelenecek değil. Bunu da aklınızdan çıkarmamanız gerekiyor. XRP ile devam edelim. XRP'ye neler oluyor? Şimdi şu anda mevcut döngüde iyi bir yükseliş yaşıyor XRP. 2.84 dolar seviyesini gördü bu video çekildiği sırada ve son 7 günlük grafiğine baktığımızda %22.5'lik bir artış gösterdi. 163.2 milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip şu anda. Peki XRP bir yeni kırılma yaşayıp tekrardan bir boğa görebilir mi? Şimdi ekranda gördüğünüz grafiğe baktığımızda 2017'de XRP'nin yükselişine yol açan büyük bir boğa yapısı olan çift dip kırılmasını görüyoruz ve çift dip oluşumunun 2017-18 döngüsünde ortaya çıktığını ve bu döngüde de XRP'nin boyun çizgisi direncini kırdıktan ve bunu başarıyla yeniden test ettikten sonra 3.1 doları geçip tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştığını hatırlayalım. Ve şimdiye gelelim. XRP bu yapıyı tekrarlıyor mu acaba ve yeniden bir test yaşayıp boyun çizgisinden sıçrayacak mı? Eğer XRP'de bu sıçramayı görürsek ve daha önce yaşanan all time high seviyesini aştığı anda büyük bir sıçramaya tanık olabiliriz. Bu ilk etapta 10.000 dolar üzeri, sonrasında ise 100.000 dolara kadar ulaşabilir. Ama tabii ki bu hedefe ulaşması için kripto para piyasasının yükselişinin genel sürdürülebilirliğine ve bu anlamda da önemli bir desteğe ihtiyacı var. Tabii ki bunları bize zaman gösterecek diyelim ve ön satış bölümüyle devam edelim. Solaxy'ye bakıyoruz. Evet, 30 gün geçti ön satışın başlamasının ardından ve ekibin iddiasına göre sadece 30 günde 10 milyon dolardan fazla para toplamayı başardılar. Solaxy projesine baktığımızda aslında yine bir yenilikçi proje olarak lanse edilmiş. Borsa listelemelerinin ardından da daha fazla görünürlük ve daha geniş erişim kazanmayı amaçlıyorlar. Ardından da rally amaçlıyorlar. Şu anda bir sonraki fiyat artışından önceki son saatlerdeyiz. Solana blok zincirindeki ilk katman 2 çözümü projesiyiz diyorlar.
Yüksek işlem hızı vaat ediyorlar, düşük maliyet var diyorlar ve aslında tüm bunlarla bilinen Solana ağını bir adım öteye götürmeyi amaçlıyorlar. Tabi Solana'da kullananlar biliyor, bazı ağ tıkanıklığı ya da başarısız işlemler ya da kalıcı ölçeklenebilirlik gibi sorunlar karşımıza çıkıyor. Ancak bu ekip iddiasına göre Solaxy platformuyla bunların hepsini ortadan kaldıracak. Solana'nın o katman 1 yeteneklerinden yararlanıp bu yeteneklerden ödün vermeden merkeziyetsiz uygulamalar oluşturacaklar ve bunu katman 2 ile sağlayacaklar. Şu ana kadar kilitlenen token sayısına baktığımızda 3,5 milyara yakın bir token sayısı görüyoruz. Tokenların kilitlenmesi hem ek kazanç fırsatı sunuyor hem de listelemeler sonrasında yaşanacak olası bir rally durumundaki hızlı artış ihtimalini de aslında ortadan kaldırmış oluyor. Yoğun bir talep var ama buna rağmen staking özelliğinin APY'ı hala oldukça yüksek bir oran olarak karşımıza çıkıyor Solaxy'de. Şu anda ödül oranı yıllık %330'un üzerinde. Ethereum, USDT ya da kart seçenekleri bulunuyor ve denetimde de CoinSult imzası var Solaxy projesinde. İncelemek isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki Solaxy ön satış linkine tıklayarak projeyi detaylıca inceleyebilir. Unutmayın, bu videoda herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor. Sadece kendi kararlarınız ve kendi tecrübeleriniz doğrultusunda yatırım yapmayı ihmal etmeyin. Kripto paraların çok yüksek riske sahip olduğunu da aklınızdan çıkarmayın diyelim ve videomuza noktayı koyalım. Herkese bol kazançlı günler diliyoruz. Yeni videolar ve yeni haberleri takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.